Muaz'dan şöyle nakledilmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana şu şekilde tavsiyede bulundu. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşma. Öldürülsen veya yakılsan yine de ana babana isyan etme. Eğer ana baban sana evinden, barkından ve malından ayrılmanı emretse yine de farz bir namazı terk etme. Çünkü kim bile bile bir farz namazı terk ederse artık Allah'ın zimmetinden uzaklaşır. Ebu Vefa bin Ukayl şöyle demiştir. Hüsnü zana veya Allah'ın rahmetine güvenip kendini kandırma ve aldanma. Çünkü üç dirhemlik malı çalanın eli kesilir. Bir iğne başı kadar içki içene had cezası uygulanır. Bir kadın bir kedi yüzünden cehenneme girmiştir. Haksız yere aşırılan her şeyi aşıran kimse şehit olarak ölse bile cehennem odunu olarak tutuşur. Ey Allah'ın kulu, ömrünün her anından sorguya çekileceksin. Allah'a itaatle geçirmediğin her an için gözyaşı yerine kan akıtacaksın. Bunu bilmiyor musun? Ebu Berze el-Eslemi radıyallahu anh rivayete göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet günü bir kula şu sorular sorulmadıkça yerinden kıpırdayamaz. Ömrünü nerede ve nasıl tüketti? Öğrendiği bilgilerle ne yaptı? Malını nereden kazandı ve nerede harcadı? Vücudunu nerede yıprattı?